Mucize evreninde Kwami adı verilen sihirli yaratıkların yeri şüphesiz ki büyük. Sahiplerine çeşitli güçler veren ve onlarla derin bağlar kuran küçük tüylü yaratıkların her birinin kendine özgü bazı bir takım özellikleri var. Ve bu özellikleri bakımından birbirleriyle aralarında özel ilişkiler kurabiliyorlar. Bu videoda ise en iyi Kwami ilişkilerine göz atacağız. Videoyu beğenmeniz ve abone olmanız için ufak bir hatırlatma yaptığıma göre hadi videoya geçelim. Tikki ve Plagg. Kwami dostluğunun en belirgin örneği tabii ki de Tikki ve Plagg. Çin mucize kutusundaki Yin ve Yang'ı temsil eden bu iki Kwami birbirlerine karşıt kişiliklere sahip. Tikki arkadaş yanlısı ve dışa dönükken Plagg ise tembel ve bencil. Ancak birlikteliklerinin gücü onları Paris'i korumak için en güçlü süper kahramanlardan biri haline getiriyor. Tikki ve Plagg birlikte geçirdikleri uzun geçmişleri ve birbirlerine bağımlı olmayı nasıl öğrendikleri nedeniyle güçlü bir bağa sahipler. Plagg'ın her zaman güvenebileceği bir sırdaşıdır ve Plagg, Tikki'nin ona her zaman destek vereceğini bilir. Bu bağ birlikteliklerini daha iyi anlamalarına ve birbirlerinin kusurlarını kabul etmelerine yardımcı olur. Tikki ve Plagg'ın dostluğu hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarında önemli bir rol oynar. Marinette ve Adrien birbirlerinin Kwami aracılığıyla birbirlerini daha iyi anlamalarına ve ilişkilerini geliştirmelerine yardımcı olurlar. Ayrıca Kwamiler sahiplerinin süper kahraman kimliklerini korumalarında da önemli bir rol üstlenirler. Nooroo ve Duusu. Nooroo ve Duusu Kwami dostluğunun bir başka örneğidir. İki Kwami Gabriel Agreste'in ailesine hizmet ettiler. Ancak Duusu, Emile Agreste'in hastalığı ve kaybolmasında önemli bir rol oynamıştır. Nooroo ve Duusu birbirlerine karşıt kişiliklere sahip olsalar da güçlü bir dostluk kurdular. Nooroo, Duusu'nun yaratıcılığını ve hayal gücünü, Duusu ise Nooroo'nun bilgeliğini ve sakinliğini takdir etmiştir. Bu dostluk birbirlerini daha iyi anlamalarına ve birbirlerinin kusurlarını kabul etmelerine yardımcı olmuştur. Nooroo ve Duusu'nun dostluğu Agreste ailesinin tarihinde önemli bir rol oynadı. Nooroo ve Duusu, Gabriel'in gücünü ve zenginliğini arttırmasına yardımcı oldu ve Duusu'nun gücünü verdiği tavus kuşu mucizesi Felix'in yaratılmasına yardımcı oldu. Trix ve Tikki. Bu iki Kwami dizide gördüğümüz ilk ikili olabilir ve tabii ki onlar da birbirlerine karşı kişiliklere sahipler. Trix kurnaz ve hırslıyken Tikki ise iyimser ve destekleyicidir. Ancak birlikteliklerinin gücü onları Paris'i korumak için güçlü bir takım haline getirmektedir. Trix ve Tikki'nin dostluğu birbirlerinin güçlü ve zayıf yönlerini tamamlamalarına yardımcı olur. Trix'in kurnazlığı ve hırsı Tikki'nin iyimserliği ve destekleyici ile dengelenir. Bu denge onları Paris'i korumak için son derece etkili bir ekip haline getirir. Ses ve Bark. Ses ve Bark için Kwami dostluğunun daha az bilinen örneklerinden diyebiliriz. Ses, yılan mucizesini simgeler ve sahibi Marinette'in bir nevi akıl hocası rolünü üstlenir. Bark ise köpek mucizesini simgeler ve bu iki Kwami de birbirlerine karşıt kişiliklere sahiptir. Ses zeki ve pragmatikken Bark ise cesur ve maceracı ruha sahip bir savaşçıdır. Ancak birlikteliklerinin gücü onları Marinette ve Alix'in en güvenilir destekçilerinden biri haline getirmektedir. Ses ve Bark'ın dostluğu birbirlerinin farklı bakış açılarından yararlanmalarına yardımcı olur. Ses'in zekası ve pragmatikliği Bark'ın cesareti ve maceracı ruhuyla dengelenir. Bu denge onları Marinette ve Alix'in daha iyi süper kahraman olmalarına yardımcı olur.
Yani anlayacağınız her ne kadar her Kwami birbirine zıt gibi gözükse de birbirleriyle olan kuvvetli ilişkileri onları ve sahiplerini çok daha güçlü kılar. Kwami dostlukları mucize evreninin şüphesiz ki önemli bir parçasıdır. Kwamiler birbirlerine olan sevgi ve bağlılıklarıyla sahiplerine ve Paris'e güç verirler. Bahsettiklerim dışında aklınıza gelen Kwami ilişkilerini yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiğinizden ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.